Tarihte gerçekten mi öyle olmuş, yoksa? Peter Watson'ın 1000 sayfalık Fikirler Tarihi kitabı, kabul edelim büyük bir araştırma ürünü. İnsanlık tarihinin, insanın yaratıcılığının kapsamlı bir dökümü. 2 milyon yıl önce çakmak taşı ve baltanın kullanımıyla başlayan insanlık tarihinde uzun koşumuzun mihenk taşları olan fikirlerin hikayeleri anlatılıyor. 5 ana başlık altında sunulan kitabın amacı, yazarın ifadesiyle geçmişte ya da hala yaşayıp düşündüklerimiz üzerinde uzun vadeli bir etkisi olan fikirleri ve buluşları belirleyip irdelemek. İnsanın ilk fikri için iki adayımız var. 1. İki ayaklılıkla ilgili. İnsanın en önemli farkı iki ayaklı olmasıdır. Aletler yapmak için baş parmakla elleri serbest kalmış. Bu da insanın beslenme şekline katkıda bulunmuş ve daha zengin yiyeceklere ulaşmış, gelişmiş. 2. Taş aletlerin ortaya çıkışı. Taş aletler ile insanın daha sonraki biyolojik gelişimi arasında ortaya çıkan bağlantı, taş aletlerin kullanılması ile insanın et yemesinin ve beyninin gelişiminin ilişkisi. İlkel zihnin 3 temel özelliği bulunuyor diyor yazar. Teknik zeka, doğal yaşam zekası, sosyal zeka. Dilin kullanılmaya başlanması erken dönem ilkel insanların zihinsel hayatındaki en ilginç ve çarpıcı unsur. Medeniyet kısaca 4 özellik barındırıyor, diyor yazar ve anlatmayı sürdürüyor. Yazı, anıtsal yapıların bulunduğu şehirler, örgütlü din, uzmanlaşılmış meslekler. Watson'a göre tarihteki en önemli düşünce alanları ise şunlar: Ruh, deney, tek gerçek tanrı, güneş merkezli evren, evrim, tarımın keşfi. Neolitik tarımın esas kurucu ürünü olarak 3 tahıl var. Emmer buğdayı, arpa ve kızıl buğday. Bunları bezelye, mercimek, karaburçak ve keten izliyor. Yerleşik hayatın tarımdan önce ortaya çıkmış olması bilim insanlarını Orta Doğu arkeolojisini gözden geçirmeye itiyor. 12.000, 10.000 yıl önce önemli bir psikolojik, dini devrim yaşandığını, bunun da bitki ve hayvanların ehlileştirilmesinin önünü açtığını söylüyorlar. Özetle şehirler, düşüncelerin, fikirlerin ve buluşların arkasındaki itici güç oluyor ve hemen her alanda hayatı ileriye götürüyor. İşte Mısır firavunları ve göç eden İsrailoğulları, şehirlerin kuruluşu, kral peygamberler Kur'an'da vardır. Bu konular İslam Ansiklopedisinde de oldukça detaylı anlatılmaktadır.